Arkadaşlar canavar orada. Top sektiriyor. Allahu Ekber. Arkadaşlar canavarın kaçma taktiğini bulduk. Kaçırma taktiğini bulduk. Allahu Ekber deyince kaçıyor arkadaşlar. Şimdi geri gidiyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada yok. Arkadaşlar burada yok. Nerede olabilir ki arkadaşlar? Burada yok. E burada da yok. Arkadaşlar burada. Allahu Ekber. Arkadaşlar yok, gözükmüyor canavar. Arkadaşlar canavar gözükmüyor. Bir top sektirme sesleri geliyor arkadaşlar, bir bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada yok. Burada da yok. Arkadaşlar orada. Arkadaşlar canavar orada. Arkadaşlar canavar kalkıyor gibi. Arkadaşlar canavar ölüyor mu kalkıyor mu belli değil. Arkadaşlar canavar geliyor. Geliyor. Gelemiyor. Arkadaşlar canavar orada. Arkadaşlar canavar balerin oldu ya. Arkadaşlar jet oldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar bu sefer öldü herhalde. Arkadaşlar benden intikam alacakmış. Bir dahaki videoda arkadaşlar.